Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün video atamayacağım. Bu kısa bir video olacak. Kulübümüze gelirseniz sevinirim. Adı YANLIZLAR. Kodunu yorumlara bırakacağım. Gelmek isteyen gelsin. Bir de arkadaşlar yani keşke 99 elmas biriktirseydim diyorum. Çünkü yeni kostümler geldi. Bir saniye göstereceğim. Bakın ben bu kedi kostümünü çok seviyordum Jessie'nin. Bunu çok seviyordum. Şu Gus'ınkini sevmiyordum ama almazdım zaten Gus'ınkini. Böyle yeni hiper şarjlar geldi. Bir de neler geldi arkadaşlar. Mesela bir saniye. Buradan mesela buna gidelim. Nerede? Buradan hemen bulalım. Nerede? Nerede bu ya? Bu. Arkadaşlar bu geldi. Crow'a yeni. Bu geldi Astronaut Sprout'a. Bu geldi Robo Spike'a. Bir de bu geldi Falcı Piper arkadaşlar. Onlara bir de şey de geldi. Bir saniye. Şuna girebiliyor muyduk biz? Ha arkadaşlar olmuyor. İşte onlar yeni şeyler geldi böyle. Bu biraz kısa bir video olacak demiştim. Görüşmek üzere. İyi günler. Kulübümüzün linkini bırakacağım.